Merhaba arkadaşlar. Hani dün resmen nazar değdirdik. Adana'da çok güzel bir hava var dedik. Günlük güneşlik dedik. Narenciye bahçesinin içinden sizlerle video paylaşıyoruz dedik. Bugün tam tersi oldu. Kapalı, yağmurlu, ara ara yağmur atıyor dün gece itibariyle. Ama ılık. Halen ılık. Güzel bir havamız var. Umuyoruz böyle de devam eder. Borsada da haberlerimiz böyle ılık ılık güzel güzel gelmeye devam eder umuyoruz. Hani diyoruz ya o 31 halka arz, yılbaşından bugüne kadar gelmiş 31 halka arz arasında 14-15 tanesi halen arz fiyatının altında. Bu altında olan şirketlerin arasında halen güzel iş haberleri, güzel iş alımları, ihale alımları haberleri verenler de var. Bu şirketler arasında hani tavan olmasa da artı 4, artı 5, artı 6 kapatanlar da var. Örnekler her gün gelmeye devam ediyor. Hani bu haberler daha önce dedik ya, öyle bebek şirketler olsun ki her gün iş alım haberleri, kap haberleri atsın dedik. Bunlar arasında DC Trading de var. Bugün yine güzel bir haber atmış arkadaşlar. Bakın yurt içi alıcılara 52 milyon TL'lik işte mısır, 25 milyon TL'lik pamuk, yine inşaat malzemesi 18 milyon TL'lik alım haberlerini paylaşmış. Bunların yanında diğer halka arz hisselerimiz bir yıldır kıpırdamayan, hani o yan tahtalar dediğimiz, bebek dediğimiz, hani o kadar çok ağlattı ki bu şirketler. Şimdi geldiğimiz noktada ufak ufak yan tahtalarla beraber, enerjilerle beraber sanki yükselmeye başlıyorlar gibi. Umarız devamı da gelir. Bir de arkadaşlar sosyal medyada bugün çok konuşuldu. Hani bu yıl itibariyle 11 aydır 4 tane şirket varmış. Sadece 4 tane şirket %140 üzeri performans göstermiş. Bunlar TAV Havalimanları, Çelebi, Medical Park, Enerya Enerji. Enerya daha ne kadar oldu halka arzı olalı, değil mi? Hani enerji sektörü darbe yedi dedik. Enerji sektörü kazandırmıyor dedik. Biz de sigara paramızla o kadar biriktirdik. Halen kazandırmıyor. Anlaşılan o ki bu kap haberlerinin gelmesi, iş alım haberlerinin gelmesi önümüzdeki günlerde eğer bir ralli olacaksa, önümüzdeki günlerde bir yükseliş havası esmeye başlayacaksa bu haberleri yayınlayanlarda ilk önce, bu işleri alanlarda ilk önce. Tabii ki alınan işlerin miktarları da önemli. Bunları takip edeceğiz. Bakalım bugün akşam kapanış itibariyle o 31 halka arzımız nasıl bir kapanış yapacak? Bunları da tek tek paylaşmaya devam ederiz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.